Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım e, aktüel ürünlere bakmaya başlayalım. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bu böyle yarın geliyor. Yarın Cuma, e, yirmi Ocak Cuma. Bu şekilde böyle bıçak bileyici geliyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun fiyatı yüz liraya geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yarın böyle bıçak bileyicilerden geliyor. Bu şekilde ve bir sonraki haftada bakın şu e, makaslardan geliyor. Çok amaçlı makas olarak geçiyor. Hemen şöyle mutfak makaslarından şöyle bir gayet güzel bu makasla. Bunun da fiyatını şu an göremedim. Ama dediğim gibi önümüzdeki haftada bu makaslardan gelecek. Bilginiz olsun. Naturalan markasının bambu mutfak seti var. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Bu böyle desenli. Bakın bu şekilde böyle desenli bambu seti, mutfak seti olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle beşli bir şekilde. Şu şekilde bakın göstereyim sizlere. Kaşığı, spatulası böyle desenli, gayet güzel. Bir de şöyle sade olanından var. Bunun da fiyatı ise elli beş lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da böyle sade bir bambu çeşidi. Fiyatı elli beş lira. Gayet güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen burada ise şöyle kilitli dikdörtgen e, saklama kaplarından var. Şöyle bir göstereyim sizlere. E, bu da bakalım iki bin üç yüz milimlik bir ürün. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise kızartma tenceresi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir ürün. Ve hemen burada ise Chefs Pro markasının şöyle bir çelik sahanı var. Böyle cam kapaklı çelik sahan, on altı santim çapında bir ürün. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de. Tek fiyat çelik ürünler yüz yirmi beş lira arkadaşlar bu da. Ve e, Chefs Pro markasının şöyle bir tenceresi var. Şöyle göstereyim. Bu da yirmi iki santim çapında sığ tencere olarak geçiyor. Fiyatı ise e, yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzel. Hemen burada ise bakın şöyle muffin kapları var. Bu da böyle Alpina markasının muffin kabı. Bunun da fiyatı ise yüz dokuz lira. Bir de şöyle kek kalıbı var. Hemen onu da sizlere göstereyim. Şöyle bir kek kalıbı. Bunun da fiyatı yüz dokuz lira. Hemen burada ise hamur e, ke, e, ölçülü e, silikonlu hamur matı var arkadaşlar. Bu da fiyatı altmış dokuz lira. Şu şekilde bakın.
Kırmızı renginden sadece altmış dokuz lira fiyatı. E, fosforlu çelik pipetler. Şöyle göstereyim. Bir de temizleme aparatı da var yanında. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde bir ürün. Ve burada ise ayarlı dolap organizeri. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Hemen Savaşan markasının cam kapaklı emaye sahanı var arkadaşlar. Bakın bu da şöyle bir ürün. Bakın şu şekilde Savaşan markasının emaye e, sahan olarak geçiyor. Cam kapaklı sahan. Fiyatı ise yüz seksen dokuz lira buna. Hemen burada ise metal kayık ekmekliklerden var. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle bir metal kayık ekmeklik, gayet güzel bir ürün. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle Bella kavanozlardan var. Bunlar da böyle üçlü bir şekilde, fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Bakın şu şekilde bir ürün. Üçlü bir şekilde bunlar böyle minik kavanozlar, fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Bu şekilde gayet güzel ürünler. Hemen burada ise ne alırsanız on liralık ürünler var. Şöyle maşalar var. Üçlü servis ürünleri var. Şöyle bakın. Farklı farklı renklerde, fiyatları on lira arkadaşlar. Burada ise e, basmalı değirmen e, tuzluk olarak geçiyor. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Piramit buzluk fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde bir ürün. Lav markasının meşrubat bardakları, şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları kırk iki lira elli kuruş. Bunlar da gayet güzel böyle bardaklar. Bu şekilde ve yine Lav markasının böyle farklı bardak çeşitleri var. Bunlar da yine kırk iki lira elli kuruş arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere, gayet güzeller. Hemen burada ise şöyle gıda saklama poşetlerinden var. Fiyatları ise söyleyeyim hemen otuz dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde böyle bakın. Rengarenk böyle gıda saklama poşetleri otuz dokuz lira elli kuruş. Yine böyle bambu kaşıklar elli beş lira bunlarda. Paşabahçe'nin şu şekilde e, meşrubat bardaklarından var. Bunda fiyatı ise şöyle göstereyim. E, elli dokuz lira elli kuruş. Altılı bir şekilde tabii ki. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise e, Larm, pardon, Ragle markasının ölçü bardağı var. Şöyle göstereyim. üç yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise on beş lira arkadaşlar. Bu da bakın gayet güzel. Ve hemen şurada ise Paşabahçe'nin kahve yanı su bardağı var. Bakın bunlar da böyle minik kahve yanı su bardağı. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş, altılı bir şekilde. Ve Benante mar- markasının porselen kahve fincanı. Şöyle göstereyim hemen. Bir de şöyle Bu ikili bir şekilde iki kişilik bir ürün. Gayet de güzel. Bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Böyle ikili fincan seti. Hemen burada ise bakın şöyle Glasinam markasının bambu kapaklı e, borosilikat kavanozundan var. Hemen şöyle bir bakalım buna da. Şöyle bir ürün. Bu böyle küçük olan yedi yüz milimlik, fiyatı ise altmış beş lira. bin yüz milimlik olan ise onun da fiyatı yetmiş beş lira. Bakın şöyle vakumlu bir kapağı var. Bu şekilde bambu kapaklı gayet güzel bir ürün. Fiyatı altmış beş lira arkadaşlar bu. Bir diğer ürün ise yine Paşabahçe'nin Linka üçlü e, bu şekilde su bardağı olarak geçiyor. Hemen şöyle de bir göstereyim sizlere. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Kaşıklı baharatlık var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. İçinde de zaten kaşığı var. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Ve buharlı kırışık giderici ütüden var. Fiyatı ise dört yüz yetmiş beş lira. K-Smart markasının şöyle çift bıçaklı doğrayıcısından var. üç yüz kırk dokuz lira. Hayfer markasının el blender seti var. Fiyatı dört yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Ve bir de yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle Philips'in bu şekilde ütüsü geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise sekiz yüz doksan dokuz lira. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Şu şekilde bir ürün. Dediğim gibi bu da yarın geliyor arkadaşlar. Yarın yirmi Ocak Cuma, bilginiz olsun. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere de. Şöyle bir ütü Philips markasının. Şöyle gayet güzel bir ürünmüş arkadaşlar. Böyle beyaz ve mavi tonlarında, renginde. Ee, şöyle bakın hemen şu üst kısmı da göstereyim. Şöyle su püskürtme yeri var. Buhar yeri var. Bir de buhar ayar yeri şurası. Şu su doldurma yeri. Ve bir de şöyle su haznesi var. Bir de ısı ayarı var şurada. Şu gayet güzel bir ürün. Bakın. Şöyle alt tabanı da bu şekilde gayet güzel ve kaliteli bir ürün. Fiyatı ise sekiz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Hemen burada ise şarjlı damacana pompası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise kırk dokuz lira. Hemen burada ise Chef's markasının krep tavası yirmi altı santim çapında bir ürün. Fiyatı ise yetmiş beş lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Ve Bonera markasının şöyle kapaklı, cam kapaklı tabii ki sahanı var. Bu da gayet güzel. Ben de kullanıyorum. Çok da memnunum. Bunu da belirtmek istedim. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir ürün. Ve Chef's Pro markasının şöyle karnıyarık tenceresi var. Şöyle göstereyim sizlere.
Bakın yirmi iki santim çapında bir ürün. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bu sığ tencere olarak geçiyor. yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Hemen bir diğer rengi ise bakın kahverengi. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle yine Chefs markasının karnıyarık tenceresi var. Bu da yirmi altı santim çapında, çapında sığ tencere olarak geçiyor. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ve hemen burada ise yine Chefs markasının kızartma tenceresi var. Şöyle bir kızartma tenceresi krem renginde. Bunun da fiyatı ise yüz on dokuz lira arkadaşlar. Bu böyle kapaklı değil. İçinde böyle, e, kızartma teli var arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Gayet güzel. yüz on dokuz lira, bilginiz olsun. Şöyle. Tefal markasının wok tavası. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise, e, iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tava. Şöyle de göstereyim. Bu, e, yirmi sekiz santim çapında bir ürün ve yine Tefal'in şu şekilde krep tavası var. Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Bu da böyle krep tavası. Naturalan markasının kesme tahtası. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere bunu da. Bunun da fiyatı ise yüz seksen dokuz lira arkadaşlar. Bakın baya büyük böyle bir kesme tahtası. Çok büyük diyebilirim. Ölçüsü ise kırk altıya otuz üç olarak geçiyor. Gayet büyük bir ürünmüş. Fiyatı ise yüz seksen dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise kış konseptli şöyle Glass in Love markasının kupası var arkadaşlar. Şöyle burası silkat kupa. Bu da gayet güzel bir kupaymış. Bunun da fiyatı ise yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet güzel ve büyük bir kupa. yüz altmış dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere bu şekilde. Love markasının dolu dolu şöyle saklama kapları var. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Bu böyle bin dokuz yüz cc büyüklükte baya büyük böyle bir ürün. Fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Böyle kilitli vakumlu saklama kabı. Ve hemen şöyle sekiz yüz cc büyüklükteki olan ise o da kırk iki lira elli kuruş. Bu şekilde böyle boy boy saklama kapları. Hemen burada ise bin iki yüz cc büyüklükteki ise o da elli iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın bu şekilde ürünler gayet güzeller. Şu şekilde göstereyim hemen.
Narenciye sıkacağı şöyle bakın bu şekilde bu da. Bunun da fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir kırmızı narenciye sıkacağı. Gayet güzel bir ürün. yirmi dört lira elli kuruş, beş yüz milimlik bir haznesi var. Ve Lav markasının bu şekilde şekerlik ve reçellik olarak geçiyor. Bakın fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş. Hemen bant kesme makinesi ve bant varmış içerisinde, bakın bandı da var. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Benante markasının çay tabağı. Hemen şöyle bir tanesine bakalım. Şöyle nar desenli arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Gayet güzel bir deseni var. Şöyle bir desenli. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim, elli dokuz lira fiyatı var. Bir diğer ürün ise yine Benante markasının porselen çay tabağı var. Hemen çıkartıp yakından göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel bir ürünmüş. Şu şekilde bir ürün. Bakın. Bunun da fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Hemen burada ise Güral Porselen'in porselen demliği var arkadaşlar. Şöyle de bir göstereyim sizlere bakın. Çok güzel böyle mavi bir dem-, demlik. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. Şöyle çıkartıp yakından da göstereyim sizler için. Şöyle bakın bu şekilde. Bakın şöyle bir demlik çok güzelmiş gerçekten. Çok güzel görünüyor. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. Böyle mavi bir demlik. Bu şekilde Güral Porselen'in bir ürünü, bilginiz olsun. Hemen şurada ise Glass in Love markasının bitki çayı ve kahve demliği var. French press oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da. Bu da böyle rose gold renginde, bir de şöyle gold renginde olanı var. Bu böyle altı yüz milimlik bir ürün. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen. Bu şekilde bakın. Gayet güzel bir ürün. Bu şekilde de göstereyim. yüz elli dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da bilginiz olsun. Hemen şurada ise Benante markasının şöyle banyo seti var. Hemen ona da bakalım. Üçlü banyo seti olarak geçiyor. Şöyle açıp yakından göstereyim sizlere de. Şöyle bir sıvı sabunluk, katı sabunluk şu şekilde ve bir de şöyle fırçalık var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira. Pardon, yüz kırk dokuz lira bunun fiyatı. Benante markasının cam hazneli kahvaltı seti var. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle bakın. Cam e, hazneli kahvaltı seti olarak geçiyor. Bakın şöyle dört adet böyle bu şekilde cam kaselerinden var. iki adeti böyle kare, iki adet ise böyle dikdörtgen, gayet güzel bir ürün. Bu da böyle dediğim gibi e, bu şekilde Melamin bir tabağı var. Bir de kapağı melamin tabii ki. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de. Bunda fiyatı doksan dokuz lira arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı doksan dokuz lira. Hemen şuraya da bakalım. Paşabahçe'nin şurada limon sıkacağı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Cam limon sıkacağı. Fiyatı da otuz iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da bakın böyle bir ürün. Gayet güzel. Ve Paşabahçe'nin demin yine göstermiştim sizlere. Bella kavanozları. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok minik arkadaşlar. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Böyle üçlü kavanoz. otuz iki lira elli kuruş fiyatı. Glassi'nden markasının çift çidarlı böyle simli kupasından var. üç yüz milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Gayet güzelmiş bakın simleri. Fiyatı da yüz dokuz lira arkadaşlar bu da. Gayet güzelmiş. Bu şekilde. Bakın yine metal kayık ekmeklikten var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş ve şöyle emaye saklama kabı var arkadaşlar. Hemen şunu da bir göstereyim sizlere. Bakın. Bu da şöyle bir ürün. Emaye saklama kabı olarak geçiyor. Bu on altı santim çapında bir ürün. seksen beş lira. Bir de bunun böyle daha e, büyüğü var. O da on sekiz santim çapında. O da doksan beş lira arkadaşlar. Bu da gerçekten güzelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Hemen burada ise şöyle katlanır ürünler var arkadaşlar. Şöyle ikili badyalar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle ikili bir şekilde. Şöyle bir küçük bir de büyük olanı var. Bunların fiyatları ise elli yedi lira elli kuruş. Şöyle göstereyim sizlere. Ve hemen burada ise katlanır bulaşıklık var. Bunun da fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Şu şekilde bir ürün. Ve bir de katlanır böyle e, kesme panosu olarak geçiyor. Bu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı elli yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Yine katlanır ürünlerden bakın şöyle pirinç süzgeç, süzgecinden var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise yirmi iki lira. Ve şöyle bir katlanır süzgeç var. Bu da böyle kare. Bu da yirmi iki lira. Bir de şöyle oval olanı var. Bunlar da böyle yirmi iki lira. Bakın bir de şöyle dikdörtgen saklama kaplarının bir de şu şekilde bir rengi var. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere bin dört yüz milimlik fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın zaten bir de şöyle yeşil rengi de var. Gayet güzel renkleri varmış. Hemen burada ise yer karosu matı var çocuklar için. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Pisan markasının gayet güzel bir ürün. Ve şurada ise şöyle hemen göstereyim. Ahşap sap, saplı mutfak aletlerinden var. Şöyle bakın.
Bunda şöyle bir çırpıcı, bir de şöyle bir rende var. Hemen göstereyim sizlere de. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. Tane fiyatı e, altmış dokuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde. Bakın şöyle bir bu şekilde altmış dokuz lira tane fiyatı, bilginiz olsun. Chef's Pro markasının şu şekilde göstereyim sizlere. Bir de şöyle bir minik tenceresi var. on dört santim çapında bir tencere. Böyle gayet güzelmiş. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Cam kapaklı güzel böyle bir tencere, yirmi dört santim çapında. Bir de bunun böyle sahanı da var arkadaşlar. Bu da on altı santim çapında cam kapaklı sahan. Fiyatı yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler. Hemen burada ise e, şu şekilde göstereyim sizlere. E, balık şekilli güveç. Şu şekilde bakın. Bakın böyle. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Gayet güzel böyle e, balık şekilli güveç olarak geçiyor. yirmi yedi lira elli kuruş bu da. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın şöyle terlikler var. Peluş terlikler olarak geçiyor. Kadınlar için gayet güzel bakın. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle peluş terlikler. Bu böyle daha böyle açık böyle bir pembe. Bu da böyle krem renginde. Gayet güzel ürünler. Bakın şu şekilde. Ve burada ise şöyle kamuflaj avcı yeleği var. Hemen göstereyim. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Burada ise Kumtel markasının e, yağsız fritözü Air Fry var. Şöyle göstereyim sizlere. iki litre, iki litrelik bir kapasitesi var ve iki yüz dereceye kadar ısısı var ve e, dokuz yüz watt gücünde bir ürün. Fiyatı ise yedi yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada Benante markasının tabaklı kupa seti var. Böyle standlı bir şekilde hemen çıkartıp yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Bu da gerçekten çok güzel bir ürün. Fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira bakın. Şöyle bir ürün. Bakın şöyle. Çok güzel görünüyor. Fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şu şekilde. Bir de şöyle tabağı. Bu da bakın kenarları da zaten böyle desenli. Yine böyle zebra desenli arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir ürün.
Ama ben çok
Fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Çık hadi çık kaldırmadan.